Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir uygulamayı nasıl sistem uygulaması yaparız onu göstereceğim. Öncelikle gereken uygulama linkini ben yine açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Sistem uygulaması yapabilmemiz için herhangi bir uygulamayı cihazımızın rootlu olması gerekmektedir. Root iznimizi verdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Zaten uygulamaya ilk girdiğimizde root iznimizi isteyecektir. Root iznimizi verdik. Uygulamalarımız yükleniyor. Burada istediğimiz uygulamayı herhangi bir uygulama seçip örneğin Facebook'u sistem uygulaması yapmak için sağ üstten 3 noktaya tıklayıp burada sistem uygulaması yap var. Buna tıkladıktan sonra tamama bastıktan sonra tabii ben Facebook'u sistem uygulaması yapmayacağım. Tamama bastıktan sonra yüklenmesini bekleyip yüklendikten sonra tabletimizi veya telefonumuzu yeniden başlattığımızda artık Facebook bir sistem uygulaması olarak sisteme atanmış olacak. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.